Selam herkese. Bugün yedi farklı kuru boyayla sizlere Gumball çizimini göstereceğim. Boyayacağım daha doğrusu. Bu Gumball'da çizimlerinde kuru boyaların etkilerini göstereceğim. Hangi markanın daha iyi olduğunu, hangi markanın daha işe yarar olduğunu sizlere söyleyeceğim. İlk başta mikro boya kalemi kullanıyorum. Bu boya kalemi on ikilisini aldım. Farklı yirmi dörtlüsü falan vardır arkadaşlar. Maviyi boyarken birazcık boya sert bir boya olduğu için yumuşak boyamıyor. Yani o sorunla karşılaştım. E, laciverti çok açık bir lacivert. Yani açık mavisi daha güzel ona göre. E, diğer renkler ise normal kalitede. E, beni e, yani pek cezbetmedi diyebilirim. E, ikincisinde ise e, şöyle bir kalemimiz var. E, hangi markaymış? Masis diye bir marka. Burada ise biraz daha yumuşak bir renk. Yani hani renkleri boyarken daha yumuşak oluyor. Bunu da bunu beğendim. Yani e, mikroya göre biraz daha kaliteli diyebilirim sizlere. Mavisi falan daha canlı, gördüyseniz daha canlı boyuyor. E, üçüncü rengimiz e, Fatih'in boyaları. Fatih, Fatih'in yirmi dörtlü renkler. E, Fatih olabildiğince pastel gibi boyuyor. Yani çok beğendim bir boya çeşidi aslında burada. Hani eski Fatih anlayışınız olmasın. Fatih artık boyaları çok kaliteli. Neredeyse pastele yakın bir ton elde ediyoruz. Ee, diğer renklerde ise gene yumuşak renkler, yani her rengi yumuşak bir boyama sunuyor. Fakat siyahı birazcık açık renk sadece. O da önemli değil. Diğer siyahlarla tamamlayabilirsiniz. Ben de bir tane sulu, hem sulu boya hem kuru boya bir boya çeşidi var. Sizlere bu boyayı da göstermek istedim. E, Sulu boya tarzında yapmadım. Sadece kuru boya kısmında yaptım. E, Çok açık renkler, olabildiğince açık. Yani Aquarell Stift, Stift diye yirmi dörtlü var. Çok açık boyuyor. Yani hani çok memnun kalmazsanız. Eğer böyle çok bastırmadan hani yumuşak tonlar yapmak isterseniz gayet iyi olur. E diğer renge geçiyorum. Neon rengimiz var. E, neon renkleri de boyadığımda geceleyin hani bu renkler e, mavi ışıkta parlıyor. Tabii çok fazla renk yok ama altılı renklerle size göstermek istedim. E, diğer bir, diğer bir şeye Faber-Castell'in işte en sevdiğim e, kalemlere geldim. Faber-Castell'in e, BioColor'lı iki tarafa da renk olan kalemler. Hani oldukça fazla renk seçeneği mevcut. yirmi dörtlü alıyorsun, kırk sekiz tane renk size veriyor ve çok yumuşak. Yani oldukça yumuşak bir renk.
Hani gayet beğenirsiniz. E, memnun kalırsınız ve gelelim e, markasını tam okuyamasam da sizler için söyleyeceğim. E, Gioconda diye bir, Gioconda mı artık öyle okunuyorsa, bir pastel, kuru boya pastel. E, oldukça hani güzel bir renk. Hani kuru boya pastel yapanlara e, çok seveceği bir renk. Biraz pahalı, diğerlerine göre daha pahalı bir boya çeşidi. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi hep beraber e, bir değerlendirme alacağız. Tüm hepsini değerlendirdiğimizde e, Faber, Fatih e, ve e, tabii ki kuru boya pastel üçü en iyilerden diyebiliriz. E, tabii bu sıralamayı sizler gördüğünüz çizime göre de yapabilirsiniz. Hani nasıl bir etki istiyorsanız o, ona göre de değerlendirebilirsiniz. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. E, yorum yazmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.